Uğur Dündar'dan Bakan Nebati'ye çağrı. Sözcü Gazetesi yazarı Uğur Dündar, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin katıldığı TV programında yabancı bir ülkenin bakanıyla arasında geçen enflasyonla ilgili anısını anlatırken, "Ben bu enflasyonla sokağa çıkıyorum, siz %10 enflasyonla sokağa çıkamıyorsunuz" sözlerini değerlendirdi. Dündar, "Bir ana caddede beraber yürüyelim. Eğer gerçekten onun söylediği gibi tepkiler alırsak ben kendisini alkışlayacağım, eleştirilerim nedeniyle de özür dileyeceğim" dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin katıldığı bir TV programında yabancı ülkenin bir bakanıyla sohbet ediyoruz. Sizin ülkede enflasyon çok yüksek dedi. Ben de doğru dedim. Biz bununla mücadele edeceğiz. Biz bunu çözeceğiz, kararlıyız. Ama bakın dedim, ben bu enflasyonla sokağa çıkıyorum. Siz %10 enflasyonla sokağa çıkamıyorsunuz sözlerini değerlendiren Uğur Dündar, bakana çağrıda bulundu. Dündar, mesela Koca Mustafa Paşa, Samatya gibi şöyle bir ana caddede beraber yürüyelim. Eğer gerçekten onun söylediği gibi tepkiler alırsak ben kendisini alkışlayacağım. Eleştirilerim nedeniyle de özür dileyeceğim. Sonra da sürekli onun politikalarını destekleyeceğim ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.